Herkese merhaba. Bu çocuk kime çekmiş? Anne babaların en çok merak ettiği konuların başında bu çocuk kime çekmiş acaba diye sorarlar. Bir bay danışanım vardı ve şöyle ifade etmişti. Hocam, kızım çok akıllı, çok güzel kitap okuyor, harika ders çalışıyor. Aynı halası. Ama oğlum öyle mi? Çok safsak, ders çalışmaz, kitap da okumaz. Aynı dayısı. Bazen böyle kısa yolları kullanabiliriz ama hakikat böyle değil. Hakikat olan çocukların en çok kiminle vakit geçiriyorsa ona benzedikleri, ona çekecekleridir. Üçte ikimiz su. İnsan vücudunun üçte ikisi sudan oluşmaktadır. Ve baktığımızda suyun şöyle bir özelliği vardır. Su aktığı mecranın kokusunu ve rengini alır. Girdiğin kabın şeklini alır. Yani su en çok neyle meşgul oluyorsa ona benzemeye başlar. Ondan bir sürü şey barındırır. İnsanoğlu da böyledir. En çok neyle vakit geçiriyorsa ona benzer. Çocuğumuz en çok izlediği dizideki, çizgi filmdeki bir karakter varsa ona benzemeye başlar. İnternette en çok meşgul olduğu bir karakter varsa yavaş yavaş ona benzer. O yüzden çocuklar en çok bize benzemesini istiyorsak bizimle çok vakit geçirmeleri gerekmektedir. Ve biz hangi davranışları onlara kazandırmak istiyorsak onlarla bulunduğumuzda bu istediğimiz davranışı daha fazla sergilememiz gerekmektedir. Bu konuda sorularınız ve yorumlarınızı linkimde bekliyorum. Like atmayı, beni takip etmeyi devam ederseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.